Mecnun! Mecnun!
Uyandım bile şu anda uyandım. Şu an kapalı gözüm ama uyandım ya. Ya kim? Abi sen ne yapıyorsun burada? Bir sen eksiktin yemin ediyorum. Bir sen eksiktin şu odaya girmeyen. Ne oldu da nasıl oldu da girdin acaba? Ne işin var burada bu saatte? Sabahın beşinde.
Ya Mecnun, sen hani sabahleyin bana şey demiştin ya. Abi sen hep yedeksin. E, niye hala bırakmıyorsun bu işleri diye sormuştun yani.
Evet.
Bırakamam ben Mecnun.
Bunu sormak için mi geldin? Sabahın beşini mi seçtin uygun saat olarak, onu mu düşündün?
Bırakamam. Çünkü daha e, ortaokul ikiye gidiyordum. Orta ikiye gidiyordum ben. Ondan sonra bizim sınıfın maçı vardı. Babamla beraber biz de maça gittik. E, ama izlemeye tabii. Yani beni takıma almamışlardı. Neyse babamla böyle hani yandan maçı seyrediyoruz. Maçın bitmesine böyle bir son beş dakika kala çocuklardan birinin ayağı burkuldu. Ondan sonra başka da kimse yok, yedek falan yok. Aa Kamil burada, bari Kamil girsin maça dediler. Ben bir sevindim Mecnun, bir sevindim. Anlatamam yani. Çocuğun işte kramponlarını bana verdiler. Ben onları hemen giyindim, tamam mı? Böyle bir depar attım, hemen çıktım sahaya ama nasıl koşuyorum? Böyle deliler gibi koşuyorum yani. Neyse son dakika top benim ayağıma geldi. Böyle ceza sahasının dışından topa bir çaktım. Laks diye doksana. Heh.
Gol oldu.
Evet, gol oldu.
Çok güzel gol olmuş. Vallahi bravo. Çok hoş olmuş da. Ee, iyi.
E'si yani babam dedi ki ya var ya bu çocuk çok iyi topçu olacak. Dedi dedi durdu yani. Hatta bir ara beni böyle bir kulübe falan e, vermek istemişti. E, annem o zamanlar müsaade etmedi. Bir hafta sonra da babam öldü zaten. Babalar bazen böyle şeyler yapıyor işte. O yüzden ben bırakamam yani. Bırakamam artık. Ben o son beş dakikayı bekliyorum. Hani son beş dakikada da olsa girip o golü atacağım Mecnun. Yani hazır senin elinde böyle bir fırsatın varken bence kenarda bekleme. Hani gir ve baban için oyna. Neyse. Hadi Kamil kaçar. Hadi. Eyvallah.
Bana bak İskender. Şu senin dünür. Nasıl oluyor da sürekli şans oyunlarından parayı götürüyor? Bilmiyor musun? O halde öğreneceksin be İskender. Öğrenip sırrı bize vereceksin. Eğer öğrenemezsen buradan sağ çıkamazsın. Haberin olsun.
Abi ütüyü yapıştırayım mı suratına? Hem kalıcı bir iz bırakmış oluruz, hem de yüzündeki kırışıklıkları düzeltmiş oluruz.
Gerek yok. O bizi gayet iyi anladı. Öyle değil mi İskender? Hadi bakayım şimdi mışıl mışıl uyu. Sakın sesini de çıkarma. Tamam mı? Hadi bakayım.
Size yedirdiğim börekler, çörekler gözünüze dizinize dursun inşallah. Allah tepenizden baktırsın. Ödüm yarıldı.